Aa baba muz mu aldın?
Ha kızım muz aldım, çivi aldım, kaju bile aldım. Nazmiye soyun da yiyelim.
Çikita mı bu?
Ha çikita çikita.
Erkut'un boğazına bir saat durmaz bu. Ben en iyisi bir kısmını alayım da bizim odaya koyayım. Canımız çektikçe yeriz.
Ha. Şş. Ben de geleyim mi kız?
Nereye?
Odaya. Hani yani bir şey lazım olur. Ne bileyim dolabın üstünden bir şey alman gerekir. Bazanın altını kaldırman gerekir. Hani şöyle erkek kuvvetine ihtiyacın olur falan.
E gel, kendi odana gelmek için izin mi istiyorsun?
Bak nasıl da anlamazdan geliyorsun çaka.
Sana da bir tuhaf tuhaf haller olmuş. Sal beni de işimi göreyim.
Ben biliyordum böyle olacağını. Aha da yumuşadı. Ne yaptın güzel kızım?
Baba.
Ha canım.
Ee, geçen gün Ayşe anlatmıştı da e, bir dönem ailecek sıkıntılar yaşamışlar maddi anlamda. Ee, babası sağdan soldan kazık yemiş, batmış, elindeki kahveyi falan kaybetmiş. Sen biliyorsun değil mi bunu?
Ha evet evet öyle bir şeyler söyleniyordu galiba. Tabii tabii ben duymuştum. Nereden geldi şimdi aklına bu?
Ha, e, şey soracağım. Senin o, o dönem durumun nasıldı? Yani bir muhabbetiniz olmuştur tabii. Yardım falan ettin mi?
Yok yani ben o zaman şirketi daha yeni kuruyordum. Koşturuyordum her şeye. Herkes kendi işine gücüne bakıyordu. Ayrı düşmüştük o zamanlar. Haberim olsaydı bir şeyler yapardım tabii ama yani.
Yani aranız çok iyiydi. Nasıl ayrı düştünüz?
Ya oğlum işte işin gücün peşindeydik. Haberim olmadı. Söyleseydi ben de elimden gelen yardımı yapardım. Zaten geçmiş gitmiş yani. Canan! Canan! Çay kaldı mı? Dur şu çayı şey yapayım ben. Canan! Canan!
Nasıl da ağzı sıkı ama. Ah baba ben senin ciğerini bilirim. Sakla bakalım. Sakla yaptığın iyiliği hadi.
Ha. Konuş, söyle.
Anne ya duvarı delip geçmeyeceğim herhalde ya. Bırak bari odamda rahat rahat oturayım.
Ha, ah canım, rahatını ben bozuyorum değil mi? Bir de beni kandıracaktınız. Nasıl eliniz ayağınıza dolandı?
Annem ne yapacağım böyle bütün gece böyle başımdan mı bekleyeceğim?
Nereden bileceğim kaçmayacağını, nasıl güveneceğim sana? Bak kuzum, ben anneyim. Anneler kızlarının kokusundan anlar böyle şeyleri.
Ya annem nereye kaçayım, nereye gideyim, niye gideyim, kimden kaçayım?
Vallahi ben güvenemem Ayşe, gözümün önünde duracaksın.
Anneciğim çocuk muyuz biz?
Bir ateşle barut, bir Kerem'le Ayşe yan yana duramaz Ayşe Hanım. Sen de bunu çok kurcalıyorsun ya. Aç bir kitap oku.
Ay karnımı...
Ne oldu?
Anne ya karnım çok acıktı. Yemek yemeyeceğiz mi?
Ha, acıktın mı?
Acıktım tabii. Yoksa acıkmam da mı yasaklandı? Mücverden kaldım mı?
He. Canım mı çekti?
Vallahi çekti.
Dur, dur, dur bakayım ben hazırlayayım sana. Dur. <laughs> Elin ayağın rahat dursun ama bak bir şey karıştırma. Ha.
Üç. Hı?
Heh. Aferin.
Hallettin mi? Sinemaya gidebiliyor muyuz? Plan iptal, annem anladı, gönder.
Geliyorum, hazırlan.
Kerem saçmalama. Annem burnumu bile kapıdan çıkarmama izin vermiyor. Kerem gelme ya, gelme ya.
Çıktım bile.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?